Aa! Ben bardaydım, dans ediyordum. Kerem sen beni niye bara götürdün?
Hayda yine bana sıçradı konu. Ben barda olduğumu hatırla...
Nasıl bir şey olsun abi?
Bana bu geceyi unutturacak bir şey getir. Tamam mı? Sert olsun. Doğru, tamam. Ben de bardaydım. Ama sonrası yok.
Kerem, ne yaptın barda bana? Sarhoş edip eve mi getirdin?
Anne şimdi ne var?
Hayatım.
Ha? Ha hayatım! Sen nereden çıktın?
Şirkete gelmeyince merak ettim. Yani telefonu da kapalı.
Ben uyuyakalmışım ama sen niye şirketi bıraktın? Hadi.
Hayatım, öğlen yemeğinde müşteriyle buluşacağım ya. Unuttun mu?
Unutur muyum? Unutmadım tabii ki. Hadi sen yemeğe geç kalma.
Ya ama bir dakika, sana bir sürprizim var. Dayanamayacağım, söyleyeceğim, öyle gideceğim.
Söyle sürprizi, hemen söyle, hemen. Şimdi hemen söyle.
Sen bir şey mi saklıyorsun? Kerem aşk olsun. Ya sen bilmiyor musun? Ben böyle yorgan yere değince çok kötü oluyorum. Böyle mikroplar falan. Yani ben gezilerden falan biliyorsundur diye sanıyordum. Ya aşk olsun. Çekil ben onu bir alayım yerden.
Yok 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 yok. Hiç alma. Bir parçası şey yapıyor. Ayrıca sana zahmet olmasın. Demet halleder, yıkar onu.
Aşkım hiç olur mu? İçimden geldi. Senin için bir yorganı kaldırıveririm. Ben kaldırırım hemen.
Ya Ceyda sen sürpriz demiştin. Ben bekliyorum. Hadi sürprizi söyleyecektin bana.
Merak ettin değil mi?
Merak ettim tabii. Söyle.
Söyleyeyim o zaman madem bu kadar çok istiyorsun. Ben şey yaptım. Balayı yapacağımız oteli buldum. Seçtim. Hemen göstereyim sana.
Göster.
Bak. Nasıl?
Aa, mükemmel.
Odanın ortasında jacuzzi var.
Odanın ortasında jacuzzi var. Harika, harika. Hadi sen yemeğe geç kalma.
Ya Kerem, ilk gecemizin çok güzel geçmesini istiyorum.
Ben ne kadar hatırlamasam da ilk gece yaşandı ve bitti.
Geçecek. Ceyda, geçecek. Hadi sen geç kaldın.
Şuna bak şuna. Dünden hazır. Jacuzzi falan duyunca Ceyda Hanım'ı bile güzel görmeye başladı.
Aşkım dur, ben yapamayacağım. Şunu kaldırıp da öyle gideyim. Ya içime hiç sinmiyor yani. Mikroplu mikroplu.
Ceyda! Hayır, cesedimi çiğnemen lazım. Hayır!
Kerem böyle konuşmazdın sen, böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu sana?
Doğru diyorsun. Bizim tarzımız bu değil. Ya bunu hallederler. Niye taktın bu kadar? Hadi Ceyda, hadi.
Anladım anladım, yorulmamı istemiyorsun. Tamam neyse Demet yapsın.
Evet, evet. Git sen artık, hadi.
Haberleşiriz.
Bir şey olmuş yine, ne oldu, ne var?
Yok, hiçbir şey olmadı canım, ne olacak? Eşyalarım nerede Kerem?
Bilmiyorum dedim bin kere.
Bilmiyorsun tabii. Jacuzzi'yi biliyorsun ama. Jacuzzi'li odaya sevinmeyi biliyorsun. Nereye?
Tuvalete gidiyorum. Kızacak mısın ona da?
Hiçbir şeye kızmıyorum, kızmayacağım. Git.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?